Şu anda Sandıklı ilçesi Sorkun köyündeyiz. Ee, Sorkun köyünden Akdağ Tabiat Parkı'na kadar olan yolumuzun e, ilk dört buçuk kilometresi değil mi Adem?
Evet, evet.
İlk dört buçuk kilometresinde Afyon'da ilk defa e, selülozik bir astar deneyeceğiz.
Evet, çevre dostu reçine astar.
Çevre dostu reçine astar, selülozik astar. Şimdi iki saat önce uygulamamız yapıldı. Yolu şöyle gösterelim. Görünüşü itibariyle güzel, görüntü itibariyle güzel. Ee, astar özelliğini gösteriyor. Ee, şimdi arkadaşlar bir de su testi yapacaklar. Su dayanımını gösterecekler. Tabii biz bir bilgi alalım.
Tabii ki. Reçine astar iki bin on bir senesinde karayollarıyla başladığımız bir Ar Ge projesi. Patentini Amerika'dan aldığımız, e, tesisi, tesisimizin Ankara'da olduğu tamamen yüzde yüz Türk malı olarak ürettiğimiz bir ürün. Normal halihazırda kullanılan geleneksel yöntemlerden F M iki B iki, yani eski adıyla M C otuzun yerine kullanılıyor. yüzde yüz çevre dostu. Taşınmasında, dökülmesinde veya çevreye saçılmasında herhangi bir problem yok. Aynı zamanda solunmasında da bir problem yok.
Evet, su geçirimsizliğini de gösterelim.
Astardan beklenilen olay, sati kaplama yapılana kadar üzerine temeli koruması, bir dayanım sağlaması ve temeli su geçir-, geçirimsiz hale getirmesi.
Ve e, gelen tabaka